Ya bu televizyon niye çalışmıyor bebek Sonic? Ne yaptın yine televizyona?
Şimdi hiçbir şey yemedim. Ne bebeğim ki yani? Anne ne suçu beni de etmesin de.
Sen yaptın çünkü. Dur, zil çaldı. Ha? Ne oluyor?
Enes amca, Enes amca yardım ihtiyacımız var. Baykuş kızla bizim yardım ihtiyacımız var.
Ne oldu kertenkele çocuk? Dur bir dakika, ne oluyor, ne oluyor?
Enes amca, kedi çocuğu kötü Enesler gelip kaçırdı.
Ne? Kötü Enesler mi?
Evet Enes amca, lütfen yardıma ihtiyacımız var.
Ne? Tamam tamam. Hadi gidelim çabuk. Bebek Sonic. Aa, Jerry, Jerry gel gel.
Doğru öyle tatlı öyle doğru.
Gel gel. Kertenkele çocuğu takip edeceğiz.
Beni takip edin. Bizim evin hemen arkasında.
Sizin evin arkasında mı? Tamam, seni takip ediyoruz. Koş bakalım, koş.
Enes amca lütfen yardım edin. Çok kötü oldu ya. Biz uyuyorduk aslında. Baykuş kız bana geldi hemen söyledi. O sırada ben silahlarımı falan alayım derken olmadı hiçbir şey.
Kaybol. Ne oldu? Kaçırdılar mı?
Evet, o sırada bir baktım yoklardı. Hemen bulmalıyız lütfen.
Aa, orada mezar var. Ki orada o mezar var mıydı?
Yok değil mi Enes Bey, Enes amca bu mezar. Anne çinin mi? Şimdi seni öldüm mü ne? <laughs>
Ya bebek Sonic ölsem güleceksin mi ya?
Yok yok üzülmeyeceğim yine annem yine. Olamaz, bana ne kadar tatlı olur.
<laughs> Ya bebek Sonic dursana. Şöyle.
Enes amca ben çok korkuyorum girmeye. Baykuş kızla birlikte biz ya. Enes amca.
<laughs> Hoppala. Tamamdır. Bebek Sonic gel.
Hoppa ne? Beni kim attı lan? Anne ciğer atmış beni.
Oh, al sana bakalım bebek Sonic. Al bakalım, al bakalım sana.
<laughs> Bebek Sonic yine dayak <laughs> manyağı oldu.
Aa, Enes amca siz girin. Bebek Sonic beni öldürdü.
Ya bebek Sonic ya.
Bana ne? O da beni vurdu.
Ya bebek Sonic bak var ya valla. Kertenkele çocuk sen istersen önden git. Evet sen iyisin ya, sen kahramansın sonuçta. Süper kahraman, şöyle ittireyim ben seni.
Aa!
Aha, ölmedi galiba. Umarım ölmedi. Herhalde ölmeyse biz de ölmeyiz.
Anam bana ne attı abla? Bana anne şimdi anne bana bak niye attı lan?
<laughs> Bak bak, kertenkele çocuk <laughs> bebek Sonic öldü. Tamam, buradan nereden? Dikkatli bir şekilde geçin. Tuzağa yakalanma. Tuzağa yakalanma kendini.
Ah, oy, ay, ay, oy. Enes amca burası bayağı kötü ya. Aa!
<laughs> O da öldü galiba.
Abla ben burada ben de yukarıda kalamam abi. Dıkarı benim kafama takatlarlıkla.
Jerry kendine güven. Sen küçüksün. Sen eğilirsin bir yana. Böyle kafana eğersin, hiçbir şey olmaz.
Tamam abla tamam tamam dalıyorum. Olma olma olma.
Hepsi öldü. Sıra bende arkadaşlar. Hadi bakalım atlıyorum. Hop buraya atladım, burası bir. Eyvah, orayı nasıl atlayacağım? Kafam kesin değer oraya. Kertenkele çocuk. Aa, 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 hayır hayır, öleceğim öleceğim. Aa, beni kim attı bakalım? He, ya kim, sen mi attın Jerry? Jerry atmamış arkadaşlar galiba. Aa, o ne ya, zıplayan bir şeyler var orada. <gasps> Eyvah arkadaşlar, kertenkele çocuğu hemen ittireyim. Aa, hayır hayır. Aa, yeter bak bebek. Hanginiz itti?
Ay şimdi bin ittim bin. Yok bin itmedim. Kedi kedi çocuk itti.
Yalan atıyor Enes amca, o itti.
Ya bak bebek Sonic sen itersin. Senden başka kim atacak?
Anam ay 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 ay
<laughs> Ya ölürsün öyle işte. Öleceksin sen orada, ne yapacaksın?
Ölmem ki ben şimdi oraya zıplayayım ölmem.
Yo öleceksin ki Bebek Sonic. Al bakalım sana şöyle. Şöyle gönderdim seni.
Ana.
Ya öyle ölürsün işte. Tamam arkadaşı zıpladım. Tam buraya zıpladım. Hop. Oh, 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 hayır hayır. Arkadaşlar burası çok zor ya. Ben zaten iki blokluk birisiyim. Hop. Öldüm ya arkadaşlar, öldüm ya. Hep ölüyorum. Bir dakika, şurada görünmez blok varmış. Aa, böyle geçiliyor burası. Hop tamam. Jerry.
Allah Allah Allah, ben size orada bir dolu. Beni dinlemiyorsunuz ki.
Tamam hadi Jerry, tamam. Hadi bakalım, ben buraya spawn point'i çekerim arkadaşlar. Hadi bakalım Jerry, atla.
Orada tamam tamam da atladım.
Tamam. Şimdi sıra sende. Bebek Sonic sen Bebek Sonic hile yapıyor arkadaşlar ya.
Annem ne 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 anneciğim de anneciğim de sakın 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 vurma sakın. No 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 anneciğim de.
Of ya arkadaşlar, yine öldüm ya. Yeter ya. Ölmek istemiyorum ben artık. Şuradan şuraya atladım, tamam. Buradan buraya atladım. Buradan buraya hop. Buradan buraya geldim. Genç çocuğun yanına geldim arkadaşlar. Şuraya atlamamız lazım. Hadi bakalım, o delik kaç blok önümüzde? 2 blok hop. Oy! Tek attım arkadaşlar. Çok iyiydim. Hemen arkadaşlar ben burayı ne yapacağım? Tabii ki burayı kapatacağım. <laughs> Onlar gelmesin diye.
O ne anneciğim de? Ötün inem bunu. Anneciğim de anneciğim de. Atlarım ben atlarım ben kalamıyorum.
Enes amca şuraya atsana, ölüyoruz.
<laughs> Arkadaşlar aç. Sen nasıl geldin Jerry?
Anladım da ben zaten buradaydım.
Sen ne zaman geldin yalancı? Sen hile açtın değil mi?
Anladım da ben hile atmadım vallahi billahi internette yapayım.
Tamam git o zaman yeniden yap. Yürü. Yürü bakayım.
Of ya anladım da ama kafayı yiyorsun. Of ya.
<laughs> Ha işte ben geçebilirim bir tek. Siz geçemezsiniz. Eyvah arkadaşlar, umarım bloğu kırmazlar. Bloğu kırarlarsa gelirler.
Oy sen bir teşim. Uy avu. Bravo bravo. Vallahi iyi söyledin sen ya. Kedin ya çocuk bravo.
Nasıl vuracağım? Daha oraya çıkamıyorum ki. Vuruyorum hop. Aa, vuramadım.
Ben vuruyorum ben vuruyorum. Ben de vuramadım lan. Kedi gel. Ya aha, vurdum vurdum vurdum.
Aa vurdular vallahi arkadaşlar. Vallahi vallahi vurdular. Vallahi billahi de vurdular. Tamam arkadaşlar, hadi hadi gelin ya. Tamam gelin. Aa Jerry geldi.
Anladım da bravo ben geldim. Baktım yaparım bilirim dört bittim.
<laughs> Tamam Jerry sen yaptın. Şimdi sıra Bebek Sonic'le Kertenkele çocukta. Hadi bakalım onlar da yapsın. Bunlar galiba gelemeyecekler Jerry. Aha gelmiş Bebek Sonic. Bebek Sonic geldi.
Şimdi emine kimin de dedim. Şimdi şey bir de kedin çocuk. Kedin çocuk. Hadi yaparsın.
Aa, Enes amca ben burayı yapamıyorum. Siz devam edin.
Tamam bak ama kesin gel arkamızdan. Tamam arkadaşlar gidiyorum. Oo! Rengarenk vay be hoppala. Ne yazıyor? Çıkışı bul. Nasıl bulacağız? Burada ne var? Aa burada meşaleler var. He anladım. <gasps> Kapkaranlık burası Bebek Sonic.
O ne şimdi bu yaş kapkayım ne?
Burası ve arkadaşlar siz görebiliyor musunuz? Biraz telefona ya da bilgisayara yaklaşın. Gözlerim var. Ha şurada bir şeyler gözüküyor. Buradan bir yerden mi? Nereden ki?
Orada da galiba burada bir yerde gitmeliyiz.
Aa şalter nerede yazıyor? Şalter nerede? Nerede?
Ne bileyim onu anne anne ben neden bileyim zaten neydi?
Aa biz buradan gelmişiz. Aa sandık var şurada. Sandığı gördüm arkadaşlar. Hemen gittim sandığa. Oy bunlar ne? Bir sürü silah çıktı. Manyak manyak silahlar çıktı. Dur arkadaşlar şalterleri şuraya koyarak gidelim. Galiba kaç? Heh tamam burası. Tamam. Geldik arkadaşlar tamam. Böyle bunu koyalım. Şalteri de arkadaşlar yere koyalım. Hoppala. Aa bu ne böyle? Eyvah bu ne böyle? Bebek Sonic, Bebek Sonic uzak dur. Bebek Sonic.
Ay Arkadaşlar biz aslında kötü insanlar değil. Siz de kötülüğe benzemiyorsunuz aslında.
Hayır, biz aslında kötüyüz. Sen gel buraya. Gel buraya.
Ay anneciğim, anneciğim, kapıyı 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 kapıyı. Bırakmayın, bırakmayın. Anam hakkımı öldürürdün bizi.
<laughs> Ben bir şey yapmadım ki. Bebek Sonic yaptım. Bebek Sonic yapmasana.
Hani iyi yanlışlıkla yaptım. Ne söyleyeceğiz?
Bir dakika. İlk önce ben silahlarımı dizeyim. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Silahımın ilk olarak şunu koyuyorum arkadaşlar. Bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Şunu koyuyorum. Zaten bunların hepsi onlara yeter bence. Hadi bakalım savaş başlasın.
Enes Arslan öylesi ölmez. Bu savaş bitmez. Evet arkadaşlar. Öldü bu videoya lütfen like atın arkadaşlar. Rica ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bitti. Anam çok fazla yiyeceğim. Sen önden git isteysin.
Tamam, merak etmeyin. Arkadaşlar sizin için savaşacağım. Rahat olun. Hop sen gel bakalım, şu küçüğü öldüreyim bir.
Ah, gel bakalım, öldür beni. Aa dur, sen bittin. Aa.
İşte böyle ölürsün arkadaşlar. Öldürdük bunu. Sıra diğerlerinde. Olamaz, şalteri kırmışsınız. Gelin gelin, açtım. Şöyle arkadaşlar şunları bir güzel öldüreyim şöyle. Pi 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 ta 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 ta. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez.
Enes ne yaptığını sanıyorsun? Gel buraya. Olamaz. Al sana al. Olamaz, gel buraya.
Öldürdüm arkadaşlar hepsini. Yes be yes. Oh kedi çocuk iyi misin?
Efendim lütfen yardım edin.
Merak etme, geldik yardıma. Nasıl açacağız ki? Kapı mapı mı var? Ha yokmuş. Gel kedi çocuk gel. Hadi iyi misin?
Aa!
Yukarı uçtu, biz de yukarı uçalım arkadaşlar. Aa, kafama bir şey çarptı. Geçtim arkadaşlar. İyi misin kedi çocuk, iyi misin?
Evet abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Arkadaşlar vallahi kedi çocuğu da kurtardık. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videonun devamı için arkadaşlar lütfen rica ediyorum sizden. Like atmayı, kanalımıza bildirim açmayı unutmayın. Kedi çocuğu da arkadaşlar kurtardık vallahi. Sizden bu videoya kaç bin like istiyorum değil mi arkadaşlar? Emeğimizin şerefi olarak 4500 like istiyoruz arkadaşlar. 4500 like. Hadi bakalım bizim ailemiz atabilecek mi? Bir de arkadaşlar 1 milyon abone olmamıza 45.000 abone kaldı. Onun için çok mutluyum. Siz de arkadaşlar 45.000'lik kişinin arasına girin ve dev 1 milyon aile olalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan iki tane mükemmel video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.